Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir kür hazırlayacağız. Bu yapacağımız kür mide spazm, gaz, mide kramplarına çok iyi geliyor arkadaşlar. Bağırsaklarınızda şişkinlik var ise, midenizde şişkinlik var ise boşaltım sisteminizi hızlandırıyor. Yani bağırsaklarınızı çalıştırıyor sevgili arkadaşlarım. Böylelikle kabızlıktan kurtuluyorsunuz. Aynı zamanda zayıflamaya da yardımcı olan bu kürü şimdi sizlerle beraber yapalım. Sabah aç karnına bir kase olarak yenilecek olan bu kürümüzü sizlere kısaca şöyle tarifini vereyim. Bu gördüğünüz sumak sevgili arkadaşlar. Sumak bir baharattır biliyorsunuz, bu şekilde. Şimdi bu sumaktan şöyle kasemin içerisine 3 yemek kaşığı yoğurdumu koydum. İçerisine 1 çay kaşığı sumağımı ekleyeceğim. Evet. Yoğurdumuzun içerisine 1 çay kaşığı gördüğünüz gibi sumaktan ekledik. Sabah aç karnına 3 yemek kaşığının yoğurdun içerisine 1 çay kaşığı sumak ekleyip dilerseniz içerisine birazcık da elma sirkesi damlatabilirsiniz. Bunu sabah aç karnına tüketirseniz en az 21 gün yaparsanız çok güzel zayıflarsınız. Ya da sadece kabızlık için kullanmak istiyorsanız, midenizde ne zaman şişkinlik, hazımsızlık, gaz, bağırsaklarınız çalışmıyorsa, ne yapsanız kabızlığınız gitmiyorsa hemen bunu deneyin sevgili arkadaşlarım. İnanın memnun kalacaksınız.